Bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir köyde Toprak adında meraklı bir çocuk yaşarmış. Toprağın en sevdiği şey köy meydanındaki oyuncakçı dükkanına bakmakmış. Bir gün dükkanın önünde parlak kırmızı bir balon görmüş. Toprak balona bakarken gülümsemiş. Masalları seviyorsan benimle gel. Masal treninde daha pek çok macera var. Hemen abone ol, bir sonraki masalda yine buluşalım. Oyuncakçı amca toprağa gülümsemiş. Bu balon özel bir balon. Kim onu taşırsa cesaretini bulur, demiş. Toprak biraz çekinmiş ama balonu eline almış. O anda balon hafifçe havalanmış ve toprağı peşinden sürüklemiş. Balon köyün dışına, karanlık ormana doğru uçuyormuş. Toprak cesaretini toplayıp balonun peşinden gitmiş. Ormanda karşısına minik bir tilki çıkmış. Tilkinin ayağına diken batmış. Toprak hemen eğilip dikenini çıkarmış. Tilki teşekkür etmiş ve yoluna katılmış. Biraz ilerleyince balon bu kez onları kuru bir dere yatağına götürmüş. Orada susuz kalmış küçük bir kaplumbağa varmış. Toprak cebindeki matarayı çıkarıp kaplumbağaya su vermiş. Kaplumbağa da onlara eşlik etmeye başlamış. En sonunda balon ormanın derinliklerinde kocaman bir mağaranın önünde durmuş. Mağaranın kapısında yazılıymış: Gerçek cesareti bulan dostlarını da yanında bulur. Toprak içeri girdiğinde yanında tilki ile kaplumbağayı görünce gülümsemiş. Balon parlak bir ışığa dönüşmüş ve gökyüzüne yükselmiş. O günden sonra Toprak anlamış ki cesaret tek başına güçlü olmak değil, yardım etmek ve dostlarla birlikte yürümektir. Ve köyde herkes Toprağı balonun çocuğu diye tanımış. Masal burada bitti ama masal treninde daha nice macera var. Abone olmayı unutma. Bir sonraki yolculukta yine buluşalım.